Merhaba sevgili basın mensupları, sevgili futbol severler, Süper Lig severler. Afyon ile çok değerli 5 sene geçirdim. Bu 5 sezonda çok güzel şeyler başardık. 2 sezonda Süper Lig'e çıktık. Ve daha sonra Avrupa'da Afyon'u ve Türkiye'yi temsil ettik. Registalar oynattık. Asimetrik dizilişler denedik. Tek stoperle maç çevirmeye çalıştık. Forvetsiz başladığımız maçlar oldu. Hatalarımız oldu bol bol. Kabul ediyorum. Ama ben her zaman Afyon'un başarısı için çalıştım. Ne yaptıysam Afyon'un başarısı için, Afyonspor'un başarısı için. Üzdüğüm taraftarlar varsa hepsinden özür diliyorum. Üzdüğüm futbolcularım varsa onlardan özür diliyorum. Çok daha fazla başarılar istiyordum. Ama olmadı bu sebeple. Sona geldiğimin farkındayım. Emre Yakut ve Aykut Uluç'a özel bir teşekkürde bulunmak istiyorum. Onun sayesinde buralara geldik. Onların sayesinde. İlk gününden beri benim yanımdalar. Bana destek veriyorlar. Çok teşekkür ediyorum Emre Yakut ve Aykut Uluç'a. Emre Yakut bir kulüp efsanesi olarak şu an yer alıyor. Keneski de sadece Keneski değil, bütün takipçilerimiz, abonelerimiz, herkes çok yardımcı oldu. Bütün taraftarlarımızın desteğini her zaman hissettim yanımda. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Herkesin desteği için.
Ve Ricardo Forte olsun, Charles abi olsun, çok değerli futbolcularla birlikte çalıştım. Onları belki yıldız yaptım da denebilir ama onlar da beni yıldız yaptı. Onlar sayesinde buraya geldim ve Türk milli takımında şu an teknik direktörlük yapıyorum. Hayallerimden birini gerçekleştirdim. Hayallerimden bir diğeri de Süper Lig'de şampiyon olmaktı. Bu sezon çok yaklaştık ama son haftalarda yaşadığımız aksilikler sebebiyle bugün sezondaki son maçımızda oynayamadan Afyonspor Teknik Direktörlüğünden istifa ediyorum. Afyonspor yönetimine bir çağrımdır. Lütfen Philip Cocu'yu almayın. Yani takımın efsanesiysem değilim sanırım. Değilim değil mi? Afyonspor'a hiçbir dargınlığım yok. Efsane olmak isterdim. Efsane olarak anılmak isterdim. Sağlık olsun. Afyonspor'a önümüzdeki senelerde başarılar diliyorum. Her zaman Afyonspor'u takip edeceğim ve destekleyeceğim. Ben Türk milli takımı hocası olarak şu an karşınızda duruyorum. İstifa ettiğim için artık. Ama her zaman bir Afyon çocuğu olarak beni anmanızı istiyorum. Tabii ki başka takımlardan teklif gelirse kabul edebilirim ama ben bir Afyon çocuğuyum. Türkiye'de başka takım yönetmem. Ama teklif gelirse bakarız. Ama yönetmem. Ama belli de olmaz yani. Şey yapmayayım. Çocukluk hayalimi gerçekleştirdim, evet. Her zaman Afyon'da teknik direktör olmak isterdim. Afyonspor'da. Herkes, bütün çocuklar iPhone isterken ben Afyon istiyordum. Böyle bir çocukluk yaşadım.
Yavaş yavaş basın açıklamamın sonuna geliyorum. Önümüzde Avrupa Şampiyonası var. Afyon'u biraz unutmaya çalışacağım çünkü benim için çok zor bir ayrılık. Bunu herkes kabul ediyordur. Afyon'a başarılar. Şimdi Avrupa Şampiyonası'na odaklanacağım. İsveç, Norveç ve Polonya ile eşleştik. Avrupa Şampiyonası'nda ve ondan önce Çek Cumhuriyeti, Sırbistan ve Danimarka ile hazırlık maçlarımız olacak. Bu maçlardan birini Afyon'da oynamayı çok isterdim ama federasyonla ilgili bir sorunumuz oldu. Bir münakaşa yaşadık. Maalesef kabul etmediler isteklerimi. O yüzden maalesef olmuyor. Basın toplantısına katılan herkese teşekkürler. Destek veren herkese teşekkürler benim kariyerim boyunca. Milli takımda başarılı olmaya çalışacağım. Avrupa'da milli takımımızı çok iyi yerlere getirmeye çalışacağım. Teşekkürler. Soruları alabilirim, evet. Soruları alabilirim. Buyurun Banana Birey. Buyurun. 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 Efendim? Yok. Önce Banana Birey sorarsın, evet. Hocam bir operasyon mu yapıldı size? Bu konuda konuşmalı mıyım? Emin değilim. Çünkü biliyorsunuz ben hakem konuşmayı hiç sevmem ama hakemlerin Allah belasını versin. İkinci olarak defansların Allah belasını versin. Üçüncü olarak oyunun versin. Oyunun da Allah belasını versin. Maç motorunun Allah belasını versin. Maç motoru hakemler ve oyuncuların bana bir operasyon yapıldı şeklinde yorumlar duyuyorum. Bunlara katıldığımı söyleyemem. Söyleyemem ama siz nasıl anlarsınız bilemiyorum artık. Bilemiyorum. Regista Bey, sizden alalım soruyu. İstifa etmeniz neden bu kadar uzun sürdü? Afyonspor benim için çok önemli bir camia. Bu kararı hemen veremezdim.
İyice düşünerek hem Afyonspor'un hem de kendi geleceğimi, hem Afyonspor'un geleceğini hem de kendi geleceğimi düşünerek bu kararı vermeliydim. O yüzden biraz uzun sürdü ama sonunda doğru kararı verdiğimi düşünüyorum. Bu müzik olmadı yalnız. Bu hiç olmadı. Olur. Sıradaki soruyu alayım. Evet, Golden Stein. Siz mi Afyon'u yükselttiniz yoksa Afyon mu size? Birbirimizi yükselttik diyebiliriz. Birbirimizi yükselttik. Ben Afyonspor'un başarılı olmasını sağladım. Afyon da benim başarılı olmamı sağladı ama ben olmasam Afyon bir hiçti. Bunu da belirtmek lazım. Teşekkürler. Sıradaki soruyu alalım. Suashi 61 sormuş. Hocam kariyer hedeflerinizde hangi lig var diye sormuş. Şimdilik milli takımın başarısına odaklandım. Şimdilik bir süre kulüp takımı yönetmek istemiyorum. Milli takımın başarısına odaklandım. Belki kariyerimi bu şekilde devam ettirebilirim milli takım ile. Aileme de vakit ayırmak istiyorum. Ailem ile görüşemediğim günler, haftalar, aylar, yıllar oldu. Özellikle milli takımın başına geçtiğim için milli takım aralarında bile yoğunum. Sürekli maç izliyorum. Biliyorsunuz Türk futbolcular Avrupa'ya açıldı iyice. Her ülkede maç var. Onları izlemeye, takip etmeye çalışıyorum. Örneğin İtalya'da çok değerli hızlı forvetlerimiz var. Onları yakından takip ediyordum şu ana kadar. Milli takım almadım ama Avrupa Şampiyonası için düşünüyorum onları. Bu sebeple hiçbir vakit ayıramadım. Hem kendi uğraşlarıma hem aileme. Bu sebeple bir süre kulüp teknik direktörlüğünden uzak durmak istiyorum ama yeni Football Manager oyunu çıktığında kulüp yönetimine geri döneceğim. Son soruları alalım. Kritikal sormuş, şampiyonluk yaşadınız mı diye. Şampiyonluk yaşamadım. Böyle bir soru olmaz arkadaşlar. Yani basın mensubuysanız takip edin maçlarımızı. Sezonumuzu hatta. Süper Lig'i takip edin ya. Galatasaray şampiyon oldu. Şu ana kadar her sezonda. Bu sezon henüz belli değil. İstifa ettim. Umurumda da değil kim şampiyon olursa. Ama milli takım hocası olarak umurumda tabii ki. En son bulunduğumuz süreci özetleyerek kapatacağız yayını.
Ondan önce son iki soruyu alayım. Regista Bey sormuş. Afyonspor'un yerel yiyeceklerinin oyuncuların performansı için bir engel teşkil ettiği fikrine katılıyor musunuz? Katılmıyorum. Bize gelen veteran futbolcular zaten emekliliği kafasına koymuş futbolculardı. Bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ediyorum ama yazıklar olsun yani. Yaya Toure, Gareth Bale, Karim Benzema, Mesut Özil, Nuri Şahin, kimleri kimleri getirdik. Nuri'yi bir kenara bırakıyorum. Diğer arkadaşlardan hiç memnun değilim. Diego Costa, daha devam var. Büyük pişmanlık onlar benim için. Ama onlar zaten kafalarına öyle koydukları için böyle oynamışlardı. Schöne'yi bir kenara bakıyorum. Schöne bayağı iyi oynadı. David Luiz keza çok kötüydü. Schöne, sadece Schöne iş yaptı. Mesut Özil lobisinin oyunları denebilir. Mesut Özil bizi bitiren hamle olmuş olabilir. Belki Mesut Özil'i takıma getirdiğim an kendi fişimi çektim. Gelecekteki fişimi. Son soruyu E. Acı sormuş. Hocam sizin için 3 büyüklerden teklif aldığı için istifa ettiği dedikodusu dolanıyor. Sizler Avrupa Şampiyonası da bunu kapatmak için fırsat görünüyor. Yorumlarınız ne olacaktır? Kesinlikle yanlış. Bir kere Fatih Terim 7 sezondur şampiyon olan bir teknik direktör ve Fenerbahçe'de şu an şampiyonluğa oynadığı için henüz hiçbir şey belli olmuş değil. Beşiktaş teknik direktörlüğü ise ilgimi çekmiyor şu an. Afyonspor ile bulunduğumuz yer itibariyle Beşiktaş'a gitmek zaten saçma bir saygı duyuyorum Beşiktaş'a tamamen ama Fatih Hoca emekli mi olacak? O zaman yok. Kesinlikle ben aileme ve kendime vakit ayırmak istiyorum. Öyle bir şey kesinlikle doğru değil. Sorularınız için teşekkürler. 5 sezonumuzun özetini yaşayalım isterseniz. 5 sezonumuz nasıl geçti? Geçmişe gidelim. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi takımı aldığımda TFF 2. Lig'deydik. İlk sezonumuzu şampiyon bitirdik. TFF 2. Lig'de. Şöyle geçeyim TFF 2. Lig'e.
İlk sezonumuzda 75 puanla liderdik. Yetenekli futbolcularımızı iyi kullanmayı becerdik. Emre Yakut başta olmak üzere. İkinci sezon bir üst ligdeydik ve çok güzel transferler yaptık. Çok güzel bir kadro kurduk. Niye gidemiyorum üst lige? Gidemedim. Vallahi gidemedim. Heh. İkinci sezonda 88 puanla ezeli rakibimiz Konya'nın arkasında ikinci bitirdik. İki mağlubiyetimizi de Konya'ya yaşadık. Konya rekabetimizin başladığı günler bunlardı. Ligi sürklas ettik ama Konya bizden daha iyiydi. Gördüğünüz gibi. Sonraki sezon Süper Lig'de. Birden kendimizi Süper Lig'de bulduk. Süper Lig'de tabi buradan gidemiyorum. Şuradan gideceğim. Süper Lig'de şöyle 3. sezona geldiğimizde Süper Lig'e çıktığımız sezon 4. bitirdik. Muhteşem bir başlangıçtı bizim için. Çok başarılı maçlar çıkardık. Şöyle o sezona da gelirsek gördüğünüz gibi şu bölgede özellikle kazandığımız maçlar bizi çok iyi yerlere getirdi. Aynı şekilde sezon başında da birçok galibiyet aldık. Ve forvetsiz bir sezonda aslında. Forvetsiz bir sezon yaşadık. Sonraki sezonda, ikinci sezonumuzda Süper Lig'de bir harika geldi. Bir Charles abi geldi. Şu an profilini göremiyoruz. O kadar yabancılaşmışız. Ama Charles abi Süper Lig'deki ilk sezonunda 22 gol attı. Yanlış duymanız 22 golle gol kralı oldu ve bizi nereye getirdi? Hemen gösterelim. İkinciliğe getirdi. Konya evet. Bir de o detay var. Konya ilk sezonumuzda mağlubiyet yaşadık. Konya'ya iki kere, biri 5-2'lik mağlubiyet. Konyaspor'u burada da yenemedik. Evet. Sonraki sezon ikinci bitirdik. Galatasaray'ın ardından ikinci bitirdik. Sadece 3 mağlubiyetimiz vardı. Konyaspor'a bir mağlubiyetimiz ve Konyaspor'u yenmiş miydik hatırlamıyorum ya. İlk Konyaspor galibiyetimiz orada geldi. Geçen sezon diye hatırlıyorum. Nerede Konya?
Bir dakika, yenememiş miyiz ya? Evet, evimizde 3-0. 3-0 yenmiştik ve inanır mısınız Mesut Özil bile gol atmıştı yani. O derece. Penaltı olmayan bir gol. Harvey Elliott, Liverpool'dan kiraladığımız Harvey Elliott 3 sezondur bizimle. Son sezon biraz bizi yalnız bıraktı ama çok memnunduk önceki sezonlarda. Neyse. Ayrıca Avrupa'da oynadığımız ilk sezondu. Konferans Ligi'nde oynadık. Dinamo Brest, Basel, Ferencvaros, Shamrock Rovers ve Slavia Prag gibi takımları geçtik. Sonra bir sonraki turda Olympiakos'a elendik. Ve Olympiakos'ta Konferans Ligi'nin finalinde Fenerbahçe'ye elendi. Fenerbahçe kupayı kazandı. Son sezonumuzda şampiyonluk paroluyla çıktık. Yine Şaz abiyle başarılı maçlar çıkardık. Benzema, Diego Costa, Gareth Bale gibi yıldızları kadromuza kattık. Biraz daha tecrübe ekledik kadromuza. Fakat önce Şampiyonlar Ligi önelemesinde 1-0 rövanşında Salzburg'a 3-1 yenilerek elendik. Süper Kupayı kazandık Galatasaray karşısında. Afyonspor'da üst liglerde kazandığım tek kupa bu. Ve Avrupa Ligi'nde grupları geçtik. Daha sonra Kulüp Brugge'yi eledik fakat Hertha Berlin'i eledik. Hertha Berlin'in çok iyi kadrosu vardı ve bizim de iyi oynamamıza rağmen maalesef gol atamadık. Tek gol yiyerek elendik. Kornerden hem de Stark'ın attığı golle. Ligde ise zaten sonlarına tanık oldunuz bugün. Son 6 maçı oynadık bugün. Daha doğrusu 5 maç oynadık. 6. maça gerek kalmadı. Konyaspor, Trabzonspor, Kasımpaşa maçlarında mağlubiyet. Beşiktaş maçında beraberlik yaşadık. Çok şanssız maçlar geçirdik. Ve ondan önce de tabii ki Malatya, Fenerbahçe mağlubiyetleri de oldukça yaralayıcıydı ve sonunda şampiyonluğu kaptırarak istifa ettik. Konya yine hayalleri bitiren takımlardan biri oldu. Bot tam zamanında link attı. Yayınımızı burada noktalıyoruz. Bir sonraki yayınımızda milli takım ile devam edeceğiz. Milli takım ile Euro 2024 heyecanı yaşayacağız. Detaylı bir şekilde hem de.
Yeni katılanlar veya tekrar izlemek isteyenler için bu kariyerimizin özetleri YouTube'da yer alıyor. Mubot'un attığı linke tıklarsanız buradan YouTube'a yönlenip orada özet videolarımızı izleyebilirsiniz. Her sezon için ayrı bir konsepte video çekmiştik. Buradan özeti izleyebilirsiniz ve veda konuşmasında YouTube'a koyacağım. Veda konuşmasında YouTube'a koyacağım. Bu şekilde Afyon kariyerimize veda etmiş olacağız. Ve milli takımla turnuvamız da bittikten sonra yeni oyunu artık Football Manager 2021'i bekliyor olacağız ve yeni oyunda kariyerlerimiz devam edecek. Bunun yanında draftlarımız da devam edecek. Chat'te de bulunan Yasin ile birlikte, hatta Niyato'yu da getirerek yapacağız draftlarımızı tekrar. Yarın yayın var mı? Emin değilim. Football Manager yayınlarımız ve FIFA yayınlarımız devam edecek. Yarın açamayabilirim. Kendinize iyi bakın. İzleyen, destekleyen herkese teşekkür ederim. Yayın duyurularımızı YouTube'dan yapmıyoruz tabii ki ama Twitter'dan ve Discord'dan yapıyoruz. YouTube'da videoları görmek için abone olun. YouTube kanalımıza Discord'dan gelin, gelmeyenler varsa. Kapatmadan önce önemli bir duyuru yapmam lazım. FM'yi kariyer anlamında bitiriyoruz tabii ki ama yapmayı düşündüğümüz bazı yayınlar vardı, yapamamıştık. Football Manager 2020'de oynadığınız oyunları son bulunduğu haliyle bana göndermenizi isteyeceğim. Şu an değil ama hem Discord'dan hem Twitter'dan takip edin, katılın. Oradan duyurumuzu yapacağız. Sizin oyunlarınızı isteyeceğim. Oyunlarınızı yükleyeceksiniz ve onları biraz inceleyeceğiz. Sizin kariyerlerinizi birlikte yaşayacağız. Birlikte özetini görmüş olacağız. Mutlaka katılımınızı bekleyeceğim o yayına. Park the Bus yayını gelemeyecek maalesef. Çünkü artık Football Manager'ı kapatıyoruz ve maç motoru da zaten iyice sorunlu olduğu için biraz incelemesi zor olacak. Kötü olacak ama şöyle ki FM haricinde taktik yayınları yapmak istiyorum. Taktik analizler. Belki gerçekte, geçmişte iyi futbol oynayan sevdiğimiz takımların taktiklerini vesaire analiz edebilirim. O tarz yayınlar yapabiliriz. Park the Bus, yani Football Manager özelindeki Park the Bus yayınlarımız ise yeni oyun için geçerli olacak. Bütün Football Manager için söz verdiğim bütün yayın sözlerine yeni oyun başladığında Tutacağım o sözleri. Söz veriyorum buradan tekrar. Niyato nerelerde? Niyato yakında güzel haberlerle gelecek diye umuyorum. Niyato kanalımızda da geri dönecek tabii ki. Hatta sözü de vardı. Can Erdem'i, kuzeni Can Erdem'i Niyato getirecek kanalımıza. O sözü de hatırlatacağız tabii ki. Sözlerimi tutacağıma söz veriyorum. Sözlerimi tutacağıma verdiğim sözlerimi de tutacağıma söz veriyorum. Benim sözlerime inanın arkadaşlar. Ne zaman tutmadım sözümü? Yani elbet tutuyorum. Zamanı geliyor. İzleyen herkese teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi geceler.